10, 9, 8, 7, 6, Ignition, engine full power.
It's the Thursday, 18th. We're gonna make it today.
Further beyond, Godspeed AX3.
Hayalimin hiçbir zaman parçası olmayan şey aslında uzaydı. Derdim ki bu hayal başka insanların, başka milletlerin.
Bu ufka doğru son uçuşum. Ancak bu bir yere varış hikayesi değil, bir hikayenin başlangıç noktası.
Alperen Gezer Avcı 4.
Hayallerimizi gökyüzünün sınırlarının ötesine, ufkun ötesine taşıyor olacağız.
Go for launch.
It's a journey for humanity, not just certain countries.
Passion for space.
The chance to be able to dream, to become an astronaut, enough power to be able to make it. I thought, yes, that's the moment that we can dream about it.
Copy that, Freedom. Welcome aboard.
All right, 11 astronauts on board the International Space Station working together for science and discovery.
Bu olağanüstü gezegen hepimizin ve onu daha iyi anlamak için uzayda da var olmak zorundayız. Bayrağımızdaki ay ve yıldızın ait olduğu yerde.
Ufkun Ötesinde belgeseli yarın TRT 1'de.